Selam gençler. Yazım kurallarında hata avcılığına hazır mısınız? Birinci aşama, kesme işareti tablodaki birinci maddeye bakın. Türk Dil Kurumu bir kurumdur ve kurum adlarına gelen ekler kesme ile ayrılmaz. Bir numara hatalı. İkinci aşama, takvim ikinci maddede on beş Mayıs belirli bir tarihtir. Büyük yazılması kurala uygundur. Burada hata yok. Üçüncü aşama, tarihi dönem Cilalı Taş Devri bir dönem adıdır. Büyük harfle yazılır. Üçüncü maddemiz de tertemiz. Dördüncü aşama, doğa isimleri Çoruh Nehri mi? Çoruh Nehri mi? Tabii ki büyük harfle. Deniz, nehir, dağ gibi yer bildiren ikinci isimler büyük yazılır. Dördüncü maddede hatalı. Gördüğünüz gibi bir ve dört numaralı örneklerde yazım yanlışı yapılmıştır. Cevabımız Denizli. Takipte kalın.